Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet abi. Bugün arkadaşlar size bir taktiğimi uygulayıp Livik'te rank kasanlar için bir taktik göstereceğim. Arkadaşlar taktiğim benim hani zaten arkadaşlarımla da kullanıyorum bunu çoğunlukla. Hatta Livik'te kasmak pek doğru değil ama hani neden doğru değil aslında? Çünkü az puan geliyor ama Livik'te de maçlar hızlı bittiği için hani hemen iki tane maça girebiliyorsun. Erangel'da falan Erangel'da mesela bildiğiniz gibi alan büyük olduğu için hemen bitmiyor maçlar ve ben sıkılıyorum yani. Ki hani çok uzun olduğu için ara sıra çıkmak zorunda kalıyorum ama bu da bana eksi yedirtiyor. İşte arkadaşlar taktiğimiz ilk başta şu. İşte şu arkadaşlar Power Plant'in yanındaki yere gidiyoruz, yani şuraya. Hemen göstereyim size. Sonra buraya. Durun. Ha, şöyle işaretleyelim. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Sonra bunları buradaki yerlere tutuyoruz. Sonra Power Plant'e geçiyoruz. Power Plant'ten iki kişi falan geliyor. O en fazla sonra zaten. Oradan da hemen Midtown orta binaya. Zaten oradan da sonra oradan sonra da zaten dediğim gibi zaten ilk 10'a son 10'a falan kalıyorsunuz. Acaba yetişirim, şu an içimde bir korku var. Neyse. Şöyle atlayacağım. Atlayayım şöyle. Zaten 8 metre. Evet, gidelim şöyle. Şöyle bakalım birileri geliyor mu? İnşallah birileri gelir de çatışırız. Ben de arkadaşlar elmas olmaya çalışıyorum. Zaten çok oynamadığım için arkadaşlar çok da önemsemiyorum aslında ama yani şu yeni gelen AVM skinini çok beğendim. Onu almaya çalışıyorum. Normalde ben hep altında falan alıyorum ya da plat şey bron yok. Adı aklıma gelmedi işte, altından sonrakini siz bilirsiniz. Bakayım birileri geliyor mu? Oo, Scratch. Bakayım bu nereye iniyor? Tamam. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bu vektör çıktı bir tane. Pingim çıktı benim de. Oo, ışınlandım. Orada bir tane daha AKM görmüştüm arkadaşlar ama. Dur lan, neredeyiz? Geri gitme challenge. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt güzel bir loot'umuza eriştik. Ve sonra hemen buraya gidelim. Bir karımız var, alalım. Şöyle M4'ü alalım AK'nin yerine şöyle. Oo, gönlümün efendisi. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Ben pek keskin nişancı sevmiyorum. O yüzden bunu buraya bıraktım. Şöyle. Yani şu an iyiyiz. Şöyle lootumuz bakalım. Şuradan da ver bana şunları diyeceğim ama ne yapalım? Ver onu bana. Şimdi şöyle. Şöyle. Oh, eklentiler falan da çıkıyor. Susturucu çıktı. Güzel. Severiz. İnşallah otomatiktir, hafif makineliymiş. Neyse şöyle ben şöyle ver şu M4 bana. Arkadaşlar niye bu yerdekileri alıyorum? Zaten yok mu diye soranlar için mermi olsun diye fazladan. Az önceki bot da buraya gelmiş.
Evet, şunu alırız neyse. Tamam, hadi şu evleri de lootlayıp power plant'e gidelim. Keskin nişancı. Hı. 4x bulduk. İyi iyi, çok iyi. Tamam. Hı. Sen de ver bana onu. Şöyle şöyle. Hı. Tamam. Çok iyi böyle. Güzel bir lootumuz var arkadaşlar. Şu an bir tek can, aslında can daymış. Şu an aslında bu lootla yaşanır ama yani bilmiyorum ya. Gidip power plant'te bir lootlayalım. Bakayım. Silahlarımıza, ekipmanlarımız var mı? Ekipmanlarımız yok. Şunu atalım, bunu sevmiyorum ben. Silahlarımızın sekmemesi için ekipmanlar falan bulmamız lazım. Onlara bir bakalım. Gibi boost basmayacağım şu an. Gerek yok ya bence. Bir kompresör bulduk. Tamam. Bir de susturucu verirsen çok makbule geçer oyun. Şöyle alalım şöyle mermilerimizi. 3 seviye çantası da iyi olurdu da. Şu an lootumuz iyi gibi. Scratch. Duru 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 duru, şöyle verenleri alalım. Şurada mermi var birazcık. Şu 4 taneyi de alalım. 4 tane sıkıntı çıkmaz. Şunu alamıyor muyuz? Yer mi yok çantamızda? Bakayım şurada bir... Aa, 6x var. Şöyle 6x'imizi alalım. Benim bir 3 seviye çanta bulmam lazım. Yoksa böyle olmayacak. İnşallah 3 seviye bir çanta buluruz. 3 seviye diyorum kardeşim. Bir seviye değil. Ver şunu bana. Buna yer var. Lanet olsun. Böyle 3 seviye çanta vermezsen üzülürüm. Vermezsen ayıp edersin. Vermeyecek herhalde. Şu son umudum. Aa, şurada bir tane siyah çantası var. Şurada bir şey yok. Burada yok. Bakıyorum. Bakıyorum. M700 mermisi. 3 seviye zırh. Aa, iyi iyi. Neyse. Büyük ihtimalle vermeyecek. Vermedi. Hani. O zaman şöyle bir şeyler yapalım. İşte bakalım mermilerimizin durumuna. 253'e 284. Birazcık şu mermiden atabilirim. 84 tane attım arkadaşlar. Çünkü birazcık yakında vardı. Yakında kullandığım için bu silahı pek de önemsemiyorum şu anlık. Şunu 6x bir takalım şuna. Şöyle düçükte bir çekelim. Heh. Şimdi gerekli olanları alalım. Birazcık da şunu alalım mesela. Şurada. Aa, alma bunu, alma bunu. Bekle dur, şu ileride şey vardı. Tutturururun, dundurururun. Hı. Ya kardeşim at şu 4x bana bir. Ha, 4x'imiz var. Ha, şunların üstünü lootlamayı unuttum.
Otomatik susturucu mu? Otomatik olsun. Ya ne yapıyorsun kardeş? Ben birazcık mermi topladık. İyi, gerek yok, gerek yok. Şey yok muydu ya bizim şu ileride? Şimdi 2x dürbün var, aynen iyi. At bu ne? Ya şu yan nişangahı niye oyuna getirdiler ya? Boşu boşuna şey. Şurada bir tane sanki şey vardı ya. İğne vardı, iğne. İğne neredesin iğne? Ha burada bakın. Şu boostlardan şunu kullanalım. Şöyle gelsin. Bir daha basalım. Benim canım yanmaz kardeş. Boost önemli arkadaşlar. Boost önemli. Ya ver hadi ver ya. Bütün enerjiciklerimizden ettin biz ya. Şöyle. Ha sonunda be. Allah Allah, altı üstü bir şey verecek ya. Verme şu an. Tövbe estağfurullah ya. Ha, inadına inadına veriyor ya. Şuna bak. Bir tane daha verir. İyi güzel. Aa dikey varmış burada. Dur alalım şu dikeyi. Şunu, dikeyi ver bana. Bakayım namlu ucu var mı? Yok. Bu namlu ucuna at. Alev gizleyici değil. Sevmeyiz. Aa bak buraya bakmayı unuttuk. Hadi ne olur ver, ne olur ver. Lütfen lütfen ver. Ya o. Ver işte şunu, ver ya. Ver, ne caz yaptın be. Neyse neyse arkadaşlar. Hadi artık gidebiliriz buradan. Lootumuz iyi. Zırhımız iyi. Şöyle bakalım. Aa. Bizim dikeyimiz nerede? Şöyle bir üçüncü şahıstan alalım şunu. Ana hıyara bak, dikeyimizi vermemiş. İki tane lazer vermiş. Ne münasebet. Ha tamam oldu şimdi. Şimdi arkadaşlar loot'umuza bakıyorum. Loot'umuz iyi. Şimdi şu sadece şunu şöyle.
I need a muzzle.
Ha tamam. Bekle dur. Alev. Şimdi şöyle şunu alalım. Şu an loot'umuz arkadaşlar enfes. Mük. O yüzden şimdi bir Midstein baskını yaparız. Şimdi bakalım. Yine lootumuz iyi. Şunu yakın mesafede kullanacağız. Bu elimizde kalsın. Şimdi düştüm Midstein yollarına. Öğüt veren çok oldu. Şöyle şöyle bakalım bakalım. Midstein şu tarafta. Midstein alan dışı kalacak 21 saniye sonra. Ama olsun. Şöyle şu anlık güzel gidiyoruz. Hiç olmazsa uzaktan böyle bir bakarız yani. Ne var ne yok diye. Normalde çatışma oluyor arkadaşlar ama yani bilmiyorum. Şöyle Midstein bakın dediğim gibi çatışmalar var. Allah kahretmesin. Bakın arkadaşlar orada çatışmalar var. Bakın susturucuyla birisi. <gasps> O susturucuyu bana ver lütfen.
Ayak sesi var. Son. Ayak sesi var ama adam nerede bilmiyorum. Tam olarak sesini alamadım. Bir adım attı o kadar. Elime hemen şöyle bir bakalım şöyle. O taraflarda değil. Ses şu taraflardan geldi. Aslında o taraflarda bir yerlerde olması lazım ama nedense bir sesini şu an bir yine ses çıkardı. Şu evlerin birinde arkadaşlar. Şu var yani, şu evlerin birinde büyük ihtimalle.
Watch out!
Ama temkinli oynamak en iyisi. Öyle bir geriye çekilelim. Bakın Misteğinin şu orta bir ana binaya bir bakalım ne olur ne olmaz diye. Bot sıkıyor. Bot, bot, bot sıkma. Bot sen bir sus. Bot. Bot ses çıkardı arkadaşlar. Neyse gerek yok hiçbir şeye. Şu anlık. Şöyle bir boostumuzu basalım arkadaşlar. Yanlış yerde bastım ama olsun şöyle. Yani adam gözükmüyor ama az önce çatışıyorlardı. Dur şurada gidip arabamı alıp şuradaki evlere bir yatmak istiyorum. Ya rank kasmak istiyorsanız, güzel bir ranklara gelmek istiyorsanız yatmak şart ama böyle yatmak dedim hani böyle yere yatıp pusucular gibi değil, hani eve geçin. Aa, drop atılmış. Drop'a gitmeyeceğim ya. Yok ya, drop'a gitmek istemiyorum. Bizim şu anki amacımız rank kasmak ve birinci olmak. Arabamız burada kalsın arkadaşlar. Bir şey olmaz bizim burada olduğumuz bilgilere. Aslında şöyle kapatalım. Tamam, şöyle bir basalım boostumuzu. Yenileyelim. Aslında boostumuz varmış. Ben niye boost basıyorsam neyse. Şu an şöyle bir gagozumuzu içelim. Kola yav. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar. Bakıyorum şu an. Şöyle bana doğru gelen var mı diye bir şöyle süzüyorum. Şimdi bana yorumlarda şey diyeceksiniz. Sen çok mu iyi oynuyorsun lan diyeceksiniz. Ben de çok iyi oynamıyorum ama yani kendi taktiğimi size de göstermek istedim yani. Yapmak istediğim tek şey bu, yoksa umurumda bile olmaz. Neyse arkadaşlar şöyle. Evet devam. Burada bir uyuyalım. İnşallah bizi gören olmaz. Gören olmaz inşallah. Gören olmaz, gören olmaz. İnşallah, inşallah gören olmaz. Tamam şöyle devam edelim.
Şurada biri mi yatıyor? Bana mı öyle geldi? Allah Allah. Neyse. Şu taraftan gel ses arkadaşlar. Şöyle. Tam şu taraftan bir yerden sıkıyor. Bak hala sıkıyor bak. Ha. Şu tepenin arkasından sıkıyor arkadaşlar ama nereden sıktığını tam olarak anlayamadım. Şöyle bakalım almamız gereken bir şey var mı? Aa, burada pompalı da varmış arkadaşlar. Olası bir durum diyelim hemen mermi. Çok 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 tatlı çatışıyorlar ya. Gidesim geldi. Ama bizim amacımız rank kasmak. O yüzden gitmememiz lazım. Aha aha aha. Şöyle arkadaşlar arada da bir iki bot geliyor. Onları da öldürürseniz killlerden de falan alırsınız. Bak bak sıkıyor. Nereden sıkıyor lan bu? Şunun arkasından sıkıyor büyük ihtimalle. Benimle dalga mı geçiyor? Bakın sıkıyorlar, sıkıyorlar, yapma. Ya senin çektim. Adamlar bana rushlayabilir, o yüzden hemen boost'umu basacağım. Şunda 3 seviye kask var, onu almaya çalışacağım. 3 seviye ver o bana, 3 seviye kaskı. 3 seviyede çantayı da bulduk. Tamam. Şöyle bir daha bir boost basalım. Mesela boost önemli yani. Hani sizin diyelim kit bastıktan sonra canınız yok ya. O canınızı doldurmanıza yarıyor bu. Aha gördüm seni şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi süper surprise yapacağım. Bu eve girecek. Şöyle hemen bir iyi ki doğdun sürprizi yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Beni büyük ihtimalle burada bir yerde bekliyor. Hayır ya. Arkadaşı varmış. Ben arkadaşının girdiğini görmedim ya. Neyse arkadaşlar. İkinci olduk. Bakalım kaç puan geldi. 17 puan geldi. İyi. Bakalım videomuzda kaç dakika olmuş. Hemen bir bakalım şöyle. 14 dakika olmuş. Çok bile olmuş arkadaşlar. İkinci olduk. Sağlık olsun. Dediğim gibi burada az puan geliyor ama gene iyi oluyor. Öyle yani. Size de iyi rank kasmalar diyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.